Başkan Büyükkılıç'tan Alsancak'ta dört yüz milyon liralık dev dönüşüm hamlesi. Başkan Çolakbayrakdar dönüşümle dört bin otuz beş aile mutlu ve huzurlu yuvalarında. Büyükşehir'in Kartal Kavşağı'nda alternatif yeni güzergah çalışmaları hummalı şekilde sürüyor. Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ebediyete intikalinin seksen yedinci yılında tüm yurtta olduğu gibi Kayseri'de de saygı ve özlemle anıldı. Şehrin kalbi Cumhuriyet Meydanı'ndan düzenlenen törende duygu dolu anlar yaşandı.
Kayseri Cumhuriyet Meydanı on Kasım sabahı atasını anmak için bir araya gelen vatandaşlarla doldu. Saat dokuzu beş geçe sirenlerin çalınmasıyla birlikte meydanda hayat adeta durdu. Törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri İl Emniyet Müdürü Atanur Aydın ve birçok siyasi isim katıldı. Protokol üyeleri Atatürk anıtına çelenk sundu. Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Törenin ardından Vali Gökmen Çiçek şu açıklamalarda bulundu.
Kendiniz için çalışmak, daha yukarılara çıkarmak için gösteren hayatımıza yürüyeceğimiz mesajınızı, mesajını vermiş olduk. Hepinize teşekkür ederim.
Öğrencilerine düzenlediği farklı etkinliklerle çalışmalarına ve eğitim faaliyetlerine devam eden Mektep Melikgazi'de kariyer söyleşileri devam ediyor.
Mektep Melikgazi Sosyal Bilimler Okulu'nda düzenlenen kariyer inceleme derslerine katılan Vali Gökmen Çiçek, öğrencilerle bir araya gelerek Kayseri'nin başarıları ve kendi tecrübeleri hakkında bilgiler verdi. Mektep Melikgazi'de öğrenciler için mesleki deneyimlerin paylaşıldığı etkinliklerin önemli olduğuna dikkat çeken Kayseri Valisi Gökmen Çiçek şunları söyledi.
İleride hem Kayseri tarihine hem de Türkiye'de iz bırakacak eserler ortaya bırakabilecek tiyatrolarla, edebi eserlerle, felsefi eserlerle, siyasi eserlerle ortaya bırakacak arkadaşlarımızla birlikte çalışmayı hayal ediyoruz. Dolayısıyla sizler buradasınız. Artık bu saatten itibaren her biriniz bizim hayatımızda çok önemli yer kaplıyorsunuz ve her birinizin ismi, özgeçmişi, ailelerinizle beraber bizim arşivlerimizde altın harflerle yazılmış durumda.
Mektep Melikgazi'de eğitim alan gençlerin ileride Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olan gençler olacağını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Bey'in destek ve motivasyonlarıyla çocuklarımız burada güzel bir eğitim alıyor. Çünkü Milli Eğitim ve Valimizin desteği olmasa bizim burada başarıya ulaşmamız kolay olmaz dedi.
Size asıl teşekkür ediyoruz. Hakikaten e, sizin desteklerinizle, e, motivasyonunuzla bu öğrenciler burada güzel bir eğitim alıyor. Çünkü milli eğitimin desteği olmasa, sizlerin desteği olmasa biz bu şekilde bir başarıya ulaşmamız mümkün değil.
E, gençlerimizle konuştuğumuzda şimdi soru cevap faslına geçin siz de göreceksiniz. Hakikaten şaşırtıcı bir şekilde e, yani sanki üniversite mezunu gençlerle konuşuyorsunuz gibi çok donanımlılar, liyakatlılar. Cenab-ı Allah bunların genç, geleceğini güzel eylesin.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, dört yüz milyon T L'lik yatırım bedeliyle bölgeye modern, güvenli ve konforlu yaşam alanları kazandıracak olan Alsancak Kentsel Dönüşüm Projesi'ni yerinde inceledi.
Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın liderliğinde Kocasinan ilçesi Alsancak Mahallesi'nde başlatılan Alsancak Kentsel Dönüşüm Projesi dört yüz milyon T L'lik dev yatırımla şehrin çehresini değiştirecek. Çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Memduh Büyükkılıç, dönüşümün hem şehir estetiği hem de vatandaşların güvenliği açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Son durum hakkında bilgiler alan Başkan Büyükkılıç burada yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bize anlayışla yaklaşan hak sahiplerine buradan ben teşekkür ediyorum. Bizler de kentsel dönüşüm bağlamında onları mağdur etmeden bir an evvel konutlarıyla buluşturmak için gayretlerini sürdürüyor. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmalar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
İnşası başlayan proje yirmi iki bin metrekarelik inşaat alanına sahip olurken çalışmalarının iki bin yirmi yedi yılı Nisan ayında tamamlanması hedefleniyor.
Kocasinan Belediyesi'nin Kocasinan'a ve Kayseri'ye değer katan vizyon projelerinin başında gelen kentsel dönüşüm projeleri şehrin çehresini yenilerken geleceğe de yön veriyor.
İlçe belediyeleri ölçeğinde Türkiye'nin en kapsamlı kentsel dönüşüm projelerini hayata geçirdiklerini vurgulayan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, bugüne kadar toplam beş bin dokuz yüz otuz altı konutu tamamladıklarını ve bunların dört bin otuz beşini vatandaşlara teslim ettiklerini belirtti. Başkan Çolak Bayraktar, Kocasinan Belediyesi olarak kentsel dönüşüm çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürdüklerini ifade etti.
Beklenen bir değişimin dönüşümün imzasını atıp Allah nasip ederse şehre yaraşır, şehre yakışır bir kentsel dönüşümü de bu minval üzere hayata geçirmiş olacağız.
Kentsel dönüşümle birlikte vatandaşların yaşam kalitesinin yükseldiğine dikkat çeken Başkan Çolak Bayraktar, dönüşümle birlikte mahallelerimiz güzelleşiyor, değer kazanıyor. Vatandaşlarımız daha konforlu ve güvenli yuvalarında huzurlu yaşıyor. Şu ana kadar dört bin otuz beş konutu teslim ettik. bin dokuz yüz bir konutun inşaatı ise hızla devam ediyor ifadelerine yer verdi.
Bir kere buradaki yapacağımız işler basit bir kentsel dönüşüm değil. Nasıl yani? Binaları yıkacağız, gecekondular yıkılacak, imarsız yapılar yıkılacak, yerine yeni yeni binaların yükseleceği bir kentsel dönüşümden bahsetmiyorum. Hep söylediğim bir şey, kentsel dönüşüm eşittir sosyal dönüşüm. Biz burada bir sosyal dönüşüm yapacağız.
Başkan Çolak Bayraktar, Türkiye'ye örnek gösterilen kentsel dönüşüm projeleriyle çağdaş, güvenli ve estetik mahalleler inşa ettiklerinin altını çizerek, kentsel dönüşümde sadece binaları değil, insan hayatını, mahalle kültürünü ve geleceği yeniden şekillendiriyoruz. Gençlerimizin, kadınlarımızın, yaşlılarımızın, kısacası yediden yetmişe tüm hemşehrilerimizin huzur içinde yaşayacağı modern bir Kocasinan'ı hep birlikte inşa ediyoruz şeklinde konuştu.
keyif alabileceği mekanları burada inşa etmek. İnşallah kolaylıkla bu süreci aşmak nasip olsun. on tane kentsel dönüşüm projesini bir fiil yönetmiş ve on tane kentsel dönüşüm projesi içerisinde bir fiil olmuş bir belediye ve belediye başkanı olarak söylüyorum. İnşallah bu projede hayırla, sağlıkla tamamına ersin diyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Kartal Kavşağı projesine alternatif güzergah olarak planlanan Hulusi Akar Bulvarı ile Talas Bulvarı arasındaki Köşk Kışlası içinden geçecek sekiz yüz metre uzunluğundaki yeni yol çalışmaları hızla sürüyor.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi kentin ulaşım altyapısını güçlendirecek büyük projelerden biri olan Kartal Kavşağı projesi için alternatif güzergahlara yönelik çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Başkan Memduh Büyükkılıç'ın liderliğinde yürütülen çalışmalar Kayseri'nin ulaşım vizyonunu ileriye taşıyacak. Bu kapsamda Kartal Kavşağı'na alternatif güzergah olarak kullanılacak olan yeni yol çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Hulusi Akar Bulvarı ile Talas Bulvarı arasında yer alan ve Köşk Kışlası içinden geçecek olan yeni yol sekiz yüz metre uzunluğunda ve iki kat iki şeritli olarak planlandı. Yol modern altyapı sistemleri, aydınlatma ve güvenlik önlemleriyle donatılacak. Bu güzergah özellikle Talas istikametine olan ulaşımı rahatlatacak. Ayrıca inşaat sürecinde Kartal Kavşağı'nda yaşanması beklenen trafik sıkışıklığını önlemeye yönelik önemli bir çözüm sunacak. Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu projeyle hem şehir içi trafiği rahatlatmayı hem de Kayseri'nin ulaşım altyapısını modernize etmeyi hedefliyor. Projenin tamamlanmasıyla birlikte Kartal Kavşağı'na bağlı ulaşımda hem şehir merkezine hem de bölgeye ulaşım daha hızlı ve güvenli hale gelecek.
Talas Belediyesi'nce tahsil edilen emlak, emlak vergisi, çevre temizlik vergisi ile ilan ve reklam vergilerinin iki bin yirmi beş yılı ikinci dönem taksit ödemesi başladı.
Konuyla ilgili bir değerlendirme yapan Başkan Yalçın, vergi ödemelerinin hem internet üzerinden hem de belediye hizmet binasında ve Mevlana Mahalle Meydanı'nda bulunan veznelerden yapılabileceğini söyledi. Vezneden nakit veya kredi kartıyla yapılabilecek olan ödemelerin internet üzerinden de gerçekleştirilebileceğini ifade eden Başkan Yalçın, mükelleflerin w w w nokta talas nokta bel nokta t r adresinden giriş yaparak ödeme işlemleri menüsünü tıklamaları gerektiğini kaydetti. Başkan Yalçın, şu ana kadar vergilerini ödeyerek Talas'ın gelişmesine katkı sağlayan mükelleflere de teşekkür etti. Vezne önlerinde yoğunluk yaşanmaması ve vatandaşların mağdur olmaması için her türlü hazırlığı yaptıklarını belirten Başkan Yalçın, bu kapsamda veznelerin çalışma saatlerinde düzenlemeye gittiklerini ve ödeme döneminin sonuna doğru yoğunluk yaşamaması için hafta sonu da mesai yapacaklarını ifade etti. Buna göre yirmi iki Kasım bir Aralık iki bin yirmi beş tarihleri arasında hafta içi sekiz on dokuz saatleri arası açık olacak vezneler. Hafta sonu da on on altı saatleri arasında hizmet vermeye devam edecek. Bununla birlikte mükelleflerin vergi ödemelerine kolaylık sağlamak amacıyla Mevlana Meydanı'ndaki veznede açık olacak. yirmi dört Kasım Pazartesi gününden itibaren hizmet vermeye başlayacak olan vezne hafta içi on üç otuz on dokuz, hafta sonu on on altı saatleri arasında çalışacak.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından çalışmalarına başlanarak kısa sürede tamamlanan Talas Atatürk Bulvarı'ndaki yenilenen asfalt yol trafiğe açılarak hizmet vermeye başladı.
Büyükşehir Talas'taki Atatürk Bulvarı'nın Talas Tut Kavşağı ile Cemil Baba Mezarlığı arasında yer alan kısmında sadece birkaç gün içerisinde asfalt kazıyarak yenilediği yolu ulaşıma açtı. Sürücülerin daha güvenli ve konforlu ulaşım sağlaması amacıyla başlatılan beş milyon dokuz yüz kırk bin T L'lik asfalt çalışması sonlandı. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri bin yüz metrekarelik güzergahta gece gündüz demeden faaliyet göstererek yolu ulaşıma kazandırdı. Konuya ilişkin olarak yaptığı değerlendirmede Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Atatürk Bulvarı'ndaki asfalt yenileme çalışmamızı tamamladık. bin yüz metrelik yolu iki bin altı yüz ton sıcak asfaltla yeniledik. Yaklaşık beş virgül dokuz milyon T L'lik yatırımla hem güvenli hem konforlu yolculuk sizleri bekliyor. Kayseri'nin her noktasında hemşehrilerimizin rahat ve güvenli ulaşımı için çalışmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Büyükşehir Belediyesi pek çok noktada aynı anda başlattığı yol ve asfalt çalışmalarını hızla sürdürerek bir bir tamamlamaya gayret ediyor.
Genel asayişin, kamu düzeninin ve mevcut huzur ile güven ortamının devamının sağlanması amacıyla Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince tüm birimlerin katılımıyla Şehit İbrahim Birol yirmi kod adlı eş zamanlı narko asayiş uygulamaları gerçekleştirildi.
İlimiz genelinde altmış üç noktada toplam altı yüz yetmiş beş personelin katılımıyla yapılan uygulamalarda yirmi beş bin iki yüz kırk üç şahıs ve yedi bin beş yüz elli araç sorgulandı. beş yüz yetmiş yedi park, yüz yetmiş altı bağ evi ve altmış sekiz umuma açık alan kontrol edildi. Yapılan çalışmalar sonucunda üç yüz otuz üç gram narkotik madde ele geçirilerek ilgili şahıslar hakkında adli işlem başlatıldı. yüz on dokuz aranan şahıs yakalandı. yirmi yoklama kaçağı şahıs hakkında gerekli işlemler başlatıldı. Bir adet ruhsatsız tüfek, bir adet ruhsatsız tabanca ve muhtelif miktarlarda fişek ele geçirildi. Bir adet çalıntı oto ile altı adet hacizli yakalamalı araç tespit edilerek işlem yapıldı. on sekiz şahsa Kabahatler Kanunu kapsamında idari işlem uygulandı. Ayrıca yedi sürücüye alkollü araç kullanmak, on yedi sürücüye ehliyetsiz araç kullanmak, iki sürücüye yüksek sesle müzik dinlemek, bir sürücüye abartı egzozlu araç kullanmak suçlarından işlem yapıldı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı açıklamada vatandaşlarımızın huzur ve güvenliğinin sağlanması için denetim, uygulama ve operasyonlarımız kararlılıkla devam edecektir ifadelerine yer verildi.
Sırada Kayseri için üç günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. on Kasım Pazartesi günü güneşli olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi iki, en düşük sıcaklığı dört derece. on bir Kasım Salı günü bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı yirmi üç, en düşük sıcaklığı beş derece. on iki Kasım Çarşamba günü yine çok bulutlu olması beklenen havanın en yüksek sıcaklığı on dokuz, en düşük sıcaklığı üç derece.
Life Haber'in sonuna geldik. Bültenimizi kapatmadan önce bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümü. Kimler geldi, kimler geçti. Dünün en tepedekileri bugün unutuldu gitti. Bir tek o hariç. O hiç unutulmadı. Unutulmak ne kelime. Zaman eskidikçe, dertler çoğaldıkça o halkıyla, halk onunla yeniden yeniden kucaklaştı. Çünkü o sadece bir lider değildi. Bize özgürlüğü, çağdaşlığı ve umut dolu bir geleceği miras bırakan bir ışıktı. Ve o ışık bugün hala yolumuzu aydınlatıyor. Ve onun fikirleri hala bu ülkenin en parlak ışığı. Ulu Önderimizi saygıyla ve özlemle anıyoruz. Yeni bir haber bülteninde, yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.